Dini hikaye ibretlik kıssa. Etme bulma dünyası. Bir adam, karısı ve yaşlı babası. Kadın kayınpederini istememekte, huysuzluk etmekte, evin huzurunu bozmaktadır. Bir gün kocasına, "Bey, bey, bezdim bezdim. Bir gün göremedim. Gençliğim gidiyor. Ya ayrılalım, babanla kal. Ya da al babanı al da nereye getirirsen getir beraber kalalım. Yoksa ben gidiyorum." Adamcağız şaşkın, biraz da sitemli bir vaziyette. "Ne diyorsun hanım, o babam babam, öldüreyim mi, atayım mı? Kimi var bizden başka bakacak," dese de karısı ısrarda ısrar ediyordu. Adam baktı olacak gibi değil, babasını dağa bırakmaya karar verdi. Yanına oğlunu da alarak yola koyulurlar. Babasına da, "Baba, torununla beraber dağa oduna gidiyoruz, istersen sen de gel," der. Baba gelinin dırdırını dinlemektense onlarla beraber dağın yolunu tutar. Ormanın içlerine girip bir müddet gittikten sonra, oğlan babasına, "Baba sen burada biraz dinlen. Biz de odun toplayalım," der ve oradan ayrılırlar. Odun toplamadan, babasını orada bırakarak dönerler. Yolda torun, "Dedemi almadık baba. Dedeni oraya bıraktık. Artık ihtiyarladı, orada kalacak." Adamın aklı başına gelir. Babasını almaya karar verir ihtiyar, kendisini almak için yoldan geri dönen oğluna. "Evladım, sen beni bırakıp gidemezsin. Çünkü ben babamı bırakmadım. Ölünceye kadar hizmet ettim." Adam babasını alıp eve getirir. Bu dünya etme bulma dünyası, diye. Sen ne yaparsan sana da onun aynısının yapılacak. Kanalimizi beğen, paylaş, abone ol.